Efendim selamlar, Ruby Premium serimizin 34. bölümüne hoş geldiniz, sefa verdiniz. En son bölümde bu arkadaşla uğraşıyorduk, ağzımıza <laughs> etti bildiğiniz üzere. Bununla bir süre uğraşmayacağız. Tanrıların mührü bekleyeceğiz veya işte metal, ritüel nasıl olursa artık. Videomuza hızlı bir şekilde pazarımızda bir kolyemiz vardı. Bu kolyeyi basarak başlamak istiyorum. Savaş kağıdı yapacağım. Biraz da kutsama kağıdı parşömen, buna girişeceğiz. İki tamlıklısını gönül ister ki basarım ama şu anda serverda iki tamlıklısına ulaşma diye bir ihtimal çok zor bizim için. Yani sislerde var. Gecelerde bunların iki tamlıklısı inanılmaz paralar. Gerçekten inanılmaz paralar. Yani görüyorsunuz. O yüzden bizi bozuyor. Şu biraz uygun. Ama buna da 5 won veremeyiz tabii ki de. O yüzden hızlı bir şekilde bir savaş kağıdı yapalım. Şunu basalım. Artı 4 veya 5 yapacağız. Ardından bu arkadaştan, bu reisten şimşek gücü almak için bunu basmaya çalışacağız. Rest tılsımları için gizemli sunağa gideceğiz. Bu itemler artı 4'te item istemeye başlıyorlar. Çok da yang istiyorlar. Şöyle artı 4 yapalım. Zaten bunların basmalar elimizde çok bol miktarda olduğu için problem değil. Tek sıkıntısı şu anlık yang. Pazardan yang gelmesi lazım. Yoran da itemler. Buna ortalama bir HP kritik vesaire bizim işimizi fazla fazla görecektir. Vitli basmamızın sebebi ise statlar noktasında vitimizin eksik olması. Çünkü STR tılsımı, STR eldiveni kullandığımız için STR'miz çok bol miktarda var. Her yere yetiyor anlayacağınız. O yüzden şöyle son bir kez artı 5'e deneyelim. Tamam, olmadı. Artı 4'te şimdilik bırakalım. Parayı bitirdik. <laughs> 300k bir paramız var. Paramız gelecektir. Pazarımızda bol miktarda <laughs> itemlerimiz var. Yani artı 4 bile basamıyoruz. Şimdi gidelim. Sunak'ta biraz rest tılsımı toplayalım. Bunu 5, 6 artık basması çok kolay değil bunları bildiğiniz üzere. Elimizden geldiği ölçüde basmaya çalışalım. Sunağa geldim. Öyle çok kalabalık bir oda değil. Şuraya bıraktım. Otomatik avda yormasın diye. Büyülü zırhı da açmıyorum. Şimdiden 4 tane tılsım düşürdük. Bu tılsımlar yavaş yavaş biriksin. Tabii ki de iki başlangıç olursa pazara koyarız. Onun dışında bunun basılmasının zor olması sebebi biliyorsunuz. Her denemede kendisinden bir düşük artılı bir tılsım ister. Yani artı 7 denerken bir tane de artı 6 tılsım isteyecek. Dolayısıyla fena kutsama kağıdı vesaire yiyor. Bizim için bir artı 5'e artı 6'ya kadar basmak önemli. Çünkü zaten 3 element olduğu için şimşeğin gücü hemen hemen her yerde işimize yarayacak. Bizim için değerli. O yüzden hem biraz XP'miz kasılsın. Şu an %35 bir XP'miz var. Hem de güzel güzel tatlıdan farmlarımızı atalım. Şu bizim için çok değerli. Buradan bir iki başlangıç yakalarsak paha biçilmiyor. Çok pahalı. Onun dışında güneş editleri vesaire vesaire vesaire. Çarımız burada takılsın. Farmın sorunu tabii ki de sizlere de gösteriyor olacağım. Efendim yaklaşık 2 saate yakındır buradayım.
Bayağı bir güzel tılsım düşürdük. Bu kadar tılsım bize yeterli olacaktır. Kastığımız XP yanımızda kârı ama XP çok da hani levelde çok da önemli değil bizim için. %38 bir XP'miz olmuş. Şimdi köye gidelim. Şu kardeşimize cadı satacağız. Tanesi 25M'den. Fiyatlarını bilmiyorum. Maksat yer kaplamasın. Çarlardaki cadıları toplayalım. Sandıkları açacağız. Cadıları satacağız. Şunlarla uğraşacağız. Yapacak işlerimiz var. Efendim tanesi 25'ten anlaştık. Bir won önden aldık. Cadılar karşılığında toplamda 225M para alacağız. Zaten bir işimize yaramıyorlardı. Arkadaş kârını etsin. Biz de durduğumuz yerde 2,5 won paramızı alalım. Onun dışında şunu da bir açalım. Tık. Dalga mı geçiyorum? Bu ne ya? Neyse bir tane daha var. Pazardan alır açarız. Şunları pazara koyarken. Cadıları ben atayım. Ardından şu anahtarı açalım. Pazarımızı kuralım. Sonra gidip güzel tılsım deneyeceğiz. Topladım her şeyi. Ejderha madalyası. Süper. <laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Şimdi tılsımı basma işi şöyle oluyor. Gördüğünüz üzere +1 ve tılsım ve irade topazı istiyor. Yani bu tılsımı şu şekilde +1 yapıyorum. Sonra savaş kağıdı alıp bu tılsımı şu şekilde +2 yapıyorum. Yani çok kolay bir şey değil. İstediği yank da güzel. Harbi güzel yank istiyor. O yüzden çok zorlamamak lazım. Zaten bu tılsımların çok da basılmamasının sebebi aslında bu. Gerek yank gerek hani tılsım olarak sıkıntı. Mesela artı 3'e bir tane artı 2 basmamız gerekecek. Aa bu iki şimşeğin gücü mü lan? Ha yok, artı 1'de 2 şimşeğin gücü. Dedim artı 1'de artı 0'da 2 şimşekse iyi olursun dedim. Şöyle artı 2 yapamıyorum. Çünkü artı 1 bir tılsım daha istiyor, doğru ya. Şöyle artı 1 bir tılsım yapıyorum. Şöyle artı 2 yapıyorum. Artık kendi tılsımımızı artı 3 yapabiliriz. Şu şekilde artı 3 yaptık. Ben bu tılsımları bitireyim. 81 tane kutsama kağıdım kaldı. Yangı zaten görüyorsunuz. Bakalım artı kaç olacak. Efendim tılsım bitti. Tılsım alayım dedim. Bu arada parayı görüyorsunuz. Bir won bozdurdum. Kutsama kağıdını da iyi bir içinden geçti. Tılsımlar çok iyi paraymış ya. Ben gideyim sonra tılsım toplayayım toplayayım satayım. <laughs> Müthiş para ya, şu fiyatlara baksanıza. Bunlar leblebi gibi düşüyor biliyorsunuz. Artı 4 yapabildim. Burada dursun. Yapacak bir şey yok. Elimde bir artı 3, bir artı 1, bir de <laughs> artı 0 ile kala kaldım. Bunları da atarım pazara. Hiç yoktan ne getirirlerse Allah bereket versin. İşte şuna mesela atalım 40M. Buna 5M. Buna da işte 10M yazalım mesela. Pazarımızda dursunlar. Elbet birisi artı basmaya çalışıyordur dener. Zaten bunu artı 5'e deneyip de yaksaydık canımız çok sıkılırdı. Artı 4 olarak bize fazladan 4 tane şimşeğin gücü vermiş. Yani hiç fena değil. Zodyak tılsımı da basacaktım ama zodyak tılsımda şu anda şimşek elementi olmadığı için hiç uğraşmadım basmakla. Bakalım. İşlerimizi devam edelim. Efendim sonraki bir günden selamlar. Şu anda simya çarkı var.
Bu çark bugün gidecek. Bu çark gitmeden önce hızlı ticaret yaptık. Şu şekilde çok güzel bir elmas aldık. Bu elmasa 180 won bir para verdik. Bu 180 won'u vadeli 10 gün vadeli olacak şekilde Tofi'den aldık. 10 gün sonra kendisine 180 won teslim edeceğiz. Elmasımız bize hayırlı olsun. Çok güzel oldu. Kusursuz almayı gönül isterdi ama şu anda kusursuzların tek beci bile 340 won'dan başladığı için böyle bir şey aldık. Tek bet 140 won'a var ama 10 gün vadeli aldığımızı hesaba katarsak bizim için çok güzel oldu. Şimdi sunakta da testini yapacağız. Huzurunuzda bir tane kerpeten alacağım. Kerpetenle beraber bu vatandaşı sökeceğiz. Önce hızlı bir totem yapayım ben. Evet diyorum. Uy, çok güzel oldu. Bu mükemmel oldu. Elmasımız çıktı. Nereden baksanız bir 10 won 11 won bize artı yazar. İnanılmaz iyi oldu. Bu arada şöyle de bir 10x aldık şamanımıza. Buna da 15 won para verdik. 20 won bir para kasmıştık. Paralar da nereden geldi diyecek olursanız bizim önceki itemlerimiz satıldı. Şamanımıza da 10x'imizi takacağız tabii ki de. Şamanımızın bir yakutu kalmış oldu. Çok iyi oldu. Bunu pazara atarız şimdi. Elmasımız çift beç. 180 won'a hayırlı olsun. Gerçekten çok iyi oldu. Şöyle takalım. Güzel. Güzel oldu. Yani bunu kusursuza geçireceğiz falan filan. Hiç gerek yoktu. Kusursuz kovalamaya. Mat setten ziyade mükemmel set bizim için çok iyi olacak. Şunu şimdi hemen bir cama gidelim, pazara koyalım. Camdan kontrol ettim. Emsalleri 9 won'a falan var. Artı 4 olması sebebiyle 10 won yazacağım. Pazarlığıyla falan hallolur. Bu gerçekten güzel oldu. 10 won bizim için iyi bir para, güzel bir para. Şimdi hızlı bir şekilde sunağa gidelim. Bir bakalım çarımız ne kadar rahatlamış. Sadece sunak da değil. Buz gerektiren farmların büyük çoğunluğunda ya buradaki gerçekten buz direncini, buz gücünü küçümsememek lazım. Bilhassa beç karşı koymayı. Şimdi bir sunağa gidelim. Sunaktan başlayalım. Ardından ruh sırtı, işte diğer maplarda tabii ki de denemeler yapacağız. Bakalım sunakta hemen yerimize gidelim. Geldim. Normalde büyük odaya koymuyordum. Büyük oda biraz yoruyordu. Şu an büyük odada bariz bir hasar artışı ve hesapta bir rahatlama var gerçekten. Yine yoruyor. Yine ufaktan yaşam attırıyor çok ortaya gittiğimiz zaman. Burası ikinci büyük oda oluyor bu arada. Şöyle göstermem gerekirse. Gerçekten güzel ve kalabalık bir oda eğer hesabınız dayanıyorsa. Bizimki dayanıyor sayılmaz ama başındayken veya savunma markası bastığımız zaman hesabımız dayanıyor. Güzel. Burada biraz farmlayalım. Efendim çarımız sunakta farmlarken Alastor'a geldik. Biz de payımıza düşeni aldık. Şöyle açalım bakalım ne çıkacak. Hadi bismillah. Protein lokması. Yılan hançer üretim fena değil. Çok güzel. Bu bayağı iyi. Bu bayağı değerli bir şey. Küçük kutsama çöp. Yılan kılıcı üretim. Yani fena değil. Eldiven taşı, parıltılı istiridye ve pençe üretim. Yani şunun dışında çok kayda bir şey yok ama güzel güzel güzel. Hemen suramıza geçelim. Efendim sunakta, otoda gerçekten kayda değer exp kastık. Şu anda %63,5'a yakın bir exp'imiz var.
Hesabımızın burada olabildiğince hızlı 7 level olması lazım. 7 level muhabbeti stat'tan dolayı. Stat'ı halledebildiğimiz zaman maplarda biliyorsunuz Sunga Premium buff'a ihtiyacımız kalmıyor. Bu bizim için değerli. Şu anda eldivenimizin taşları çift olmadığı için ve bunu çiftleme işi de inanılmaz masraflı ve zor bir iş olduğu için hem level kasıyoruz hem farmımızı atıyoruz. Onun dışında zehir kılıçları 40 M'den gidiyor ve gerçekten 40 M'den hani bir iki tane değil, bayağı bildiğiniz satılıyor ya 40 M'den garip bir şekilde. Yani nasıl gidiyor, ne yapıyorlar bilmiyorum ama biz ekmeğimize bakalım. Şimdi Zodyak'a çıkacağım. Artık Zodyak'a tekrardan dönmemiz gerekiyor. Zodyak'lık itemlerimiz var zaten zırhımız hariç. Sandukalar 2 won'a ulaşmışlar. Yani 2 won'dan sanduka satmak demek darphane. Kısa manasıyla. Zaten yeni elmasımızın da borcu kapanması gerekiyor bildiğiniz üzere. Şimdi Zodyak'a gidelim. Zodyak farmının direkt size günlük hasılatını kaç saatte ne getirmiş göstermeye çalışacağım. Ardından da Ruh sırtına gidip dediğim üzere Ruh sırtında test yapmamız gerekiyor. Çünkü oraya da eğer çar rahat bir şekilde dayanabiliyorsa sadece gelen normal istiridyeden inanılmaz paralar kasarız. Şimdi hemen Zodyak'a geçelim. Normalde bu açılımları çok göstermiyordum. Zırt pırt açıyordum, bir şey çıkmıyordu. Bakalım videonun şerefine belki bir iki tamlık. Evet, yine iki tamlık yok. Yani şunun yanında şeyi bile yok. Zımbırtısı ne işte anladınız mı? STR, MTR o da yok. Neyse. Neyse. Pazara atalım. Pazar da ambar gibi. Pazara atarım ben bir ara. Sonra Zodyak'a gideyim. Efendim Zodyak'ımızı bitirdik. Toplam bir 7-8 saat kadar Zodyak döndüm. Hemen bir XU bandı gitmiş. Farmların bir kısmını arada hani piyasası yüksekken satmak için pazara koymuştum. Toplamda 4 kuşak aldık. 36 paket sanduka aldık ve inanılmaz derecede kötü çıktı sanduka gerçekten. Yani tüccar hiç bulamadım. Tüccar bulsaydım 55 paketi falan zorlardım 9-10 saatte. Sandukaların bir kısmı burada. Kuşakların üçünü sattım, birisi duruyor. Kuşaklar inanılmaz fiyat. Yani atmalık kuşakların şu anda gerçekten 3 won'dan fazla olması inanılmaz bir şey. Gördüğünüz gibi bayağı bir para geliyor. Bak Canabu'dan da birkaç bir şey aktardım. Onun dışında biraz depoda var. Deponun önüne kurmayın artık. Heh. Depoya da biraz şu şekilde sanduka koydum. 2 yay düştü. Biri pazarda, bir de hançer düştü. Bu yay gidince bunu da pazara koyacağız. Gerçekten Zodyak'ımızın hasılatı güzel oldu. Tabii ki de bunu elimden geldiği ölçüde her gün dönmeye çalışacağım. Şöyle göstereyim yaylı hançeri de. Hasılatımız güzel. Ya bu şekilde 3-4 defa Zodyak döndüğümüz zaman borcumuzu rahat bir şekilde kapatırız diye düşünüyorum. Ki Bagcanamu'dan da bir 35-40 won kadar bir takviye yaptım. Orada pazardan gelen itemlerim vardı. Normal farmlarımızı devam edeceğiz. Ruh sırtını deneyeceğiz. Çarımızı otu ava koyacağız. Sunakta levelini kasması için çeşitli planlarımız var. Devam edelim işlerimizle, bakalım neler yapacağız. Efendim borcumuzdan bir yaklaşık 50 won kadar bir ödeme yaptık. 130 won borcumuz kaldı. Elmasla ilgili olarak bildiğiniz üzere.
Onun dışında pazara bütün sandukalarımı koydum. Sandukalarım gittiği zaman yine güzel bir para gelecek. Şimdi bir 50 won para geldi tekrardan pazardan. Bir yakut alacağız şamanımıza. Bu simya çarkından dolayı simyalar iyice ucuzladı bildiğiniz üzere. Tabii ki de bu ucuzlayış geçici bir ucuzlayış. Piyasa simyaya aç olduğu için bu simyaların fiyatları artacaktır. Şöyle bir güzel bir yakut bulduk. Şamanımızın mat setinin tamamlanması bizim için çok önemli. Şaman da skillci olacağı için ortalama zarar çok da büyük bir şart değil. Arkada çevrim dışıymış. STR, ort direniş ve savunmalı Mitse Yakutu 21 won. Bunun yerine gidip çift ort STR alınabilir. Zaten ort direniş ile STR'nin olması şart. O da en uygun 38,5 won'dan başlıyor. Dolayısıyla savunma bizim için Yohara noktasında daha değerli olduğu için şamanımıza böyle bir STR, ort direniş ve savunmalı atmalık fiyatından bir yakut alıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Borcumuz varken bu masrafı yapmak çok mantıklı değil. Bunun farkındayım ama vade üzerinden bir hesap yaptığım zaman bir de kafadan 50 won ödediğim için pazardan gelecekler, cebimizdeki para vesaire geri verebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden yakut pahalanmadan aradan çıksın istedim. Buna artı basmaya geçeceğiz ama öncelikle sunağa gitmemiz lazım. Geçen video merak etmişsiniz sunakla ilgili biraz detay ver diye. Sunakla ilgili detay vereceğim. Çarın kasılması gerekiyor sunakta. O yüzden balıklar kısmından biraz yabbi toplamak istiyorum. Yabbilerin fiyatı iyi arttı bu serverda. Gerçekten sizlere tavsiyem. Eğer server'a yeni başlamayı düşünüyorsanız veya işte ben oynuyorum ama sağlam değilim nasıl yaparım falan gibisinden bir karbon olta ayarlayıp balık tutmanızı şiddetle tavsiye ederim. Yani bu altısı birler falan şaka değil. Gerçekten bunlar gidiyor. Görüyorsunuz. Ben bir von bozdurayım. Birkaç tane daha balık alayım. Biraz tecrübe yüzü alacağım. Ardından yavaştan bu çarımızı sunağa götürelim. Bunu da artı 4 yapıp takalım şamanımıza. Toplam 10 tane balık aldım. Yeterli olur diye düşünüyorum. Zaten 5 saatte hemen hemen bir buçuk kutu kasarız diye düşünüyorum. Böyle yakut seviye. Bunlar ticareti olmayan fasulyeler. Beni bayağı bir kanser ettiler. Event'ta düşüyorlar ve hiçbir şekilde depoya bile konmuyor. O yüzden burada harcamaya çalışalım. Direkt yeşille basacağım. Şimdi bendeki şans bunların ticareti yok ya, yer kaplayacak diye geçerler. Yani şu an ilk defa ciddi ciddi bu <laughs> 24 tane fasulyeyi yaksın istiyorum ama tabii ki de yakmayacak. Artı 4 oldu. Bunu şamanımıza takalım. Ardından sunağa gidelim. Şimdi hızlıca şamana geçelim. Şöyle setimizin son simyasını da huzurunuzda takalım şamanımıza. Hayırlı ve uğurlu olsun. Son derece güzel set bonus. Zaten simyaların hepsi nokta atışı. Hepsi çok kaliteli simyalar. Aradığımız şekilde. Bir tek yeşimde bir HP daha olsa belki daha iyi olurdu. Şamanımız şimdilik pusuda yatıyor.
Skill'leri yavaş yavaş ilerliyor. Kutsaması G7 olmuş durumda. Bununla işte AFK farmı olsun. Yine VS'lik çarımız olarak mecbur VS'liğe ihtiyacımız var. İşimize yarayacaktır. Onun dışında anahtarda işimize yarayacaktır. Şamanımız şimdilik yatsın. Biyolonu da yavaş yavaş veriyoruz. Şimdi Sura'ya geçelim. Sunağa gitmeden önce şöyle bir kostüm aldım. 6 won'a. Bir reisimiz sağ olsun izleyicimizmiş. Dedi ki ya ben oyun sonu atıyorum. Böyle bir kostüm var. Değerini de veren yok. Ben sana vereyim. Nasıl yaparız falan filan. O esnada param yoktu. 6 won'a bunu aldık. Normalde daha fazla edecek bir kostüm ama sağ olsun bize kıyağını geçmiş oldu. Bunu uzun süreli biliyorsunuz kostümümüz var. İdarelik efsunladığımız. Ona yansıtmıştık. O kostüm de burada duruyor. Tabii ki de sunakta 3 element bir işimize yaramayacağı için buna şimdi idareten tekrardan bir efsun getireceğiz. İşte STR, HP falan. Maksat boş duracağına sunakta işimizi görsün. Şuna ben hızlı bir şekilde bir 50'li efsun çekeceğim. Güzel bir efsun geldiğinde tabii ki de sizlere göstereceğim. 3. 50'de yani toplam 139. efsunda böyle bir efsun getirdim. Oku 15 ok tadından yenmezdi ama zaten bu kaftan 3 element kostümümüzün efsununu alacağı için süresi uzun. Şu anda Yutnori eventi var. Yutnori'ye hazırlık yapacağız. Yarın başlıyor Yutnori eventi. Yutnori kostümleri daha iyi exp bonus veriyor ama bizdeki Dokkaebi'ler bitene kadar Dokkaebi'yi kullanalım. Şöyle sete geçeyim ben. Ardından şu ruh iksirini de basacağız. Bu ruh iksiri bize bildiğiniz üzere Kan Ritüeli eventinden geldi. Bunu da basacağız. 3 saatte bize güzel bir exp sağlayacak. Ben şu item setini değiştireyim. Ardından sunağa gidelim. Sunağın önüne geldim. Birçoğunuz biliyorsunuz ama ben yine de bilmeyen reislerim için bahsetmek istiyorum. Nispeten yeni güncellemeler bunlar. Burası Namgan Yarığı. Yani yukarıdaki 4. map oluyor. Namgan Yarığı'nın sağ tarafından gördüğünüz üzere buradan giriliyor. Burada bir arındırma paneli var. Ya çok önemli bir şey değil bu tılsımlar. Normal yılbaşı tılsımları gelene kadar değerli. Onun dışında işte gizem tılsım falan üretiliyor. Bu vatandaş artı sıfırda böyle 30'a kadar falan bir element gücü verebiliyor. Güzel bir şey. Ama şimdilik bu güncellemeyle uğraşmıyoruz. Tılsımlar biriksin. Gizemli taşlar. Bakarsınız bir gün uğraşırız. Şimdi buraya girmek için bilet ister. Bu bileti ya Nesne Market'ten alacaksınız ya da Yohara bosslarından düşüreceksiniz. Tabii ki de biz çok fazla Argos'tur, Yılan Tapınağı'ndaki adı neydi? Kappa kestiğimiz için bize düştü bol bol. Bol miktarda düşüyor zaten. O yüzden para vermiyoruz. Her 20'ye bir tane bilet istiyor. Buraya geri dönüş kağıdıyla zaten sürekli git gel yapılıyor bildiğiniz üzere. O yüzden bende de bol miktarda geri dönüş kağıdı var. Çıkışta da alacağım. Şöyle bir maptır. Buranın şu biraz daha koyu renkli kalan odaları karanlık ve hayvan ağırlıklıdır. Bonus buff olarak da. Şu beyaz renkli odalarda buz odaları oluyorlar. Onun dışında şurası ikinci büyük oda. Şu kürek büyük oda. Bu kürek gerçekten kalabalık ve yoğun. Bunlar gördüğünüz gibi karanlık. Biz buzda kasılıyoruz. Hem buzun buff'ları bizim için daha uygun hem de daha iyi odaları var.
İtemleri şöyle tanıtmak istiyorum sizlere. Kuşağımız normal kuşak. Kostümü demin yaptık zaten bildiğiniz üzere. Başlık 5 yarı 15 ok. Bu 10 yarı 10 ok olabilir. 15 oklardan karşı koyma olabilir ama zaten kaska efsun getirmek çok zor. Ayrıca bir 10 yarı 15 oklardan korunma da çok çok zor bir efsun olduğu için bu şekilde durduk. Silah fişimiz 10 yarı 10 ok. Bu da fena bir silah fişi değil. 10-15'i var ama iyi pahalı olduğu için hiç bulaşmıyorum. Silahımız normal silahımız. Ayakkabımız kirn ayakkabımız. Burada bir 15 oklardan korunma var. Bu önemli. Kemerimiz normal kemer. Kas, zırhta bir şey yok. Hani zırha belki işte HP absorbe, HP vesaire getirilebilir ama biliyorsunuz yılatlık bir zırh yaptık. Kaskımız yarı büyü oklardan korunma. Bunu bu şekilde bulabildiğimiz için aldık. Normalde en makbulü, hani büyü burada bir işe yaramıyor. En makbul efsun yarı ve oklardan korunma ama biz bu şekilde ayarladık. Onun dışında eldivende bir şey yok. Normal statları karşılasanız yeterli, 25 15 25 şeklinde. Kalkanımızda blok var. İşte şeytan blok, bu genel bir kalkan. Bizim normal kalkanımız. Bileziğimiz HP yarı HP absorbe, çok güzel bir bilezik. Ateşi de var ama biz ateşiyle ilgilenmiyoruz tabii ki de. Küpe, grana küpe kullanıyoruz. Ort direniş çok değerli. Mutlaka ort direniş kullanmanızı tavsiye ederim. Onun dışında kolyemiz normal kolye. Simyalarda Yakut'un ort direniş. Bu ort direniş gerçekten çok değerli. Şurada bir oklardan korunma eksiği var. Hani burası için en makbul aslında delici, blok ve oklardan korunmadır. Kritik bosslarda yarar. Buranın slotları iyi delici vuruyor ama bizim tabii ki de 10x'imiz all-in olduğu için bu şekilde. Elmas yeni. Daha borcunun büyük bir kısmı duran elmasımız. Krenamızda bir şey yok. Safir'de bir şey yok. Yeşim'de çift HP bir yeşim. Ve bu şekilde Otoav'da burada dayanmıyor ama bilgisayarın başındayken tabii ki de burada dayanabiliyoruz. Biz iyi bir exp bonusuyla kasılacağız. Uriel ile beraber bize bayağı bir exp bonus sağlayacak. Ben hızlı bir şekilde şu ayarlamaları falan yapayım. Basılacak nesneleri basayım. Ardından exp bonusuyla beraber otomatik hava çarımızı koyalım. Oto hava koyabileceğim bir odaya geldim. Şöyle. Başındayken şu oda ve alttaki oda güzel oluyor ama oto avdayken burası biraz yoruyor açıkçası. O yüzden oto avdayken bu odayı tercih ediyorum. Şu anda exp bonusum üzerimdeki toplamda 300. Bu 150'si kostümlerden, 50'si siteden, %100 Uriel'den geliyor. Şöyle bir bakalım ne kadar arttırabiliyoruz. 1 saat, 3 saat ve Yabbi ile beraber toplamda 600 exp bonus var. Oto avda ve bazen de elimle uygun olduğum ölçüde kasmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar olacak. 64, 44, 65, 45 bir exp bonusum var. 3 saatin sonunda bakalım bize ne kadar exp gelecek. Yani bu çarı 7 level yaparsak Sugma Premium Buff'tan kurtulmamız açısından gerçekten iyi olacak. Bakalım bize kolay gelsin. Efendim 3 saatlik kasımın ardından %17,5 bir exp yaptık. Tabii ki de grupla beraber, lider artı ile beraber yaptık. 2 kişi kasıldık. İnanılmaz bir exp drop. Yani Yohara için 600 exp ile beraber gerçekten müthiş kasıldı çarımız. Son bir %70 civarı XP'miz kaldı. 3 aşağı 5 yukarı bu sefer ruh iksiri olmadığı için tahminimce bu bir 5 saat sürecektir. 6 saat sürecektir diye tahmin ediyorum. Bilgeliğin gücünü alayım. Ardından cama gidelim. Camdan yabbi alalım. Bu çarı 7 level yapıp bu dertten kurtulalım. Çünkü zodyak günleri zodyak dönüyoruz. Sanduka çok değerli olduğu için. Aynı şekilde ruh sırtı farmına da ne kadar hızlı başlarsak bizim için o kadar iyi olacaktır. Çünkü orası çok uzun vadeli bir farm değil. Bakalım ne kadarmış ya biler. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Daha 3 saat önce sizle beraber kaç ay uçmuş. Vallahi uçmuş. 16M olmuş. En uygun da 15M'ye var. Yapacak bir şey yok. Yani kaz gelecek yerden tavuğu esirgeyemeyeceğiz. Mecbur onlu bir buçuktan alacağız. Fena pahalıymış ya. İyi pahalanıyor ya bir. Pot ayarlayalım. Uriel'i zaten aldık. Yaşam ayarlayalım. Yaşam lazım oluyor çünkü. Savunma markasını ben almıştım zaten. Ardından gidip çarımızı kasmaya devam edelim. En son artık ara sıra sizlere de detay olduğu zaman gösteririm. Efendim yaklaşık 3 saatin sonunda XP'mizi %34 yaptık. Gruplu olmadığımız için biraz daha yavaş kasıldık. 3 saatin sonunda bıraktım kasmayı. Bayağı bir mama topladım. Bunları birazdan göstereceğim. Şimdinin konusu bu değil. Bu arada alırım bir saatler olsunuzu. Şimdinin konusu şu. Güzel bir beyaz ejderha yumurtası aldık. Alastor yumurtası bildiğiniz. Biliyorsunuz beraber giriyoruz biz de AFK farmı. Şimdi bunu açacağız. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Ben bunun adını eski petimden şundan özenerek ceset koymak istiyorum. Normalde ceset çok <laughs> hani cazip bir pet ismi değil ama belki tip 6 çıkar diye. Çünkü bu tip 6 çıkmasa bile pet efsunlarıyla mecburen tip 6 yapılması gereken bir pet. Çok kolay ele geçmiyor yeni serverda bildiğiniz üzere. Şöyle ceset yazdık. Evet dedik. Bakalım. 0.6 oran <laughs> ölü doğmuş. Boyutu fena görünmüyor. 3 skill zaten Allah sabit 3 skill çıkar. <laughs> Baba teke vurdu ya. Baba teke vurdu ya. Abi seviyorum ya bu işi. Yemin ederim seviyorum ya. Ya tip 6 olmaması süper değil belki. Hani üzer mi üzer ama ya baba Pet Efsun'da da ciddi masraf. Yani hayırlı olsun. Çok memnun oldum. Pet Efsun'la uğraşmamak gerçekten. En azından onu bilmek büyük büyük şeref. Oranları fena değil. Aslında iyi değil daha doğrusu. Yapacak bir şey yok. Güzel. Şimdi depomu göstereyim. Neler kasmışım onları göstereyim. Bu çarın da artık yavaştan statları tamamlanması lazım. 7 level olması lazım. Efendim kastıklarımız da şöyle. Bol bir tane şu iki tamlık olsa keşke. Intli olduğu için çöptü. İki tamlık olsa yine iyiydi. Şurası var. Bir de burası var. Tabii ki de bunlar pazara gidecekler. Pazara koyduğumu sizlere de göstermeye çalışacağım. Ya nereden baksanız iyi para var ya. Zehir kılıçları, prens üçler falan, protein lokmalar, bunların hepsi para.
Bu peti şimdilik depoya koyalım. Unutalım depoda. Eğer paramız çok olursa bir ay sonra oranlardan dolayı pete atmamız gerekebilir. Oranlar da değişiyor bir levelde atınca. Paramız olmazsa tip 5 halde bizim işimizi fazlasıyla görecektir. Hani süper oran vermese de o süper kitaplar bizim işimizi rahat rahat görecektir. Başidomuzu da şamana veririz. Şimdi ben bir cama gideyim. Pazarı bir ayarlayayım. Ardından bakalım. Bakalım neler yapacağız. Videomuzun sonuna geliriz muhtemelen. Efendim pazarda bu kadar yer olduğu için bu kadarını kurabildim. Mamalara 9.5 8.5 falan yazdım. Prens 3 koydum biraz. Deniz kızlarını koydum. Zehirleri koydum. Buradan gerçekten bize güzel bir para gelecek. Bunları da koyacağız. Tabii ki de bunlar artık bu videonun konusu değil. Bu videomuz umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Elimden geldiğince sık sık video yüklemeye çalışacağım. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.